Ben Berat. Buraya intikam almak için geri döndüm.
Aşkım, benim kızlarla buluşmam lazım. Mesaj atmışlar, çağırmışlar. Gitmezsem ayıp olur, gideyim mi?
Tamam aşkım, sen git.
Tamam, görüşürüz. İyi bak kendine.
Görüşürüz aşkım.
Haberleşiriz.
Haber ver bana.
Tamam, haber veririm. Görüşürüz.
Aşkım ne yaptın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye bu kadar geç kaldın?
Ya Umutcan o kadar çok sıkıyor ki sürekli şunu yapalım bunu yapalım yıldırdı yani kaçana kadar çok zordu.
İyice sinirlendim, bozmaya başladım ki yani.
Ama evet. Evet benim de ama yapabilecek bir şeyim yok. Kızlarla buluşacağım. Bugün alışveriş yapacağım.
İyi haklısın, anlamadım.
İnşallah anlamamış ama iyi aramız güzeldi. O yüzden güzel bıraktım yani.
Lan! Oğlum
Dur, dur.
Emirhan
Açıklayabilirim.
biz kardeştik ulan.
anla, sandığın gibi
Açıklayabilirim,
Sen
değil.
sakin ol.
hayırdır oğlum?
Sakin ol, sakin ol.
Düşündüğün gibi değil.
Sakin ol.
Lütfen, lütfen.
Sakin ol, sakin ol.
Onlar ne yaptın?
Sakin ol. Bir şey yok.
Onlar ne yaptın?
Bir şey yok, silah falan yok.
Emirhan, ya benim çantamda Umutcan'ın silahı var.
Şimdi bir şey yapmamız lazım. Dur şunu Dur, dur, eldivensiz elli. Bekle, eldivensiz.
Sen de eldiven takma.
Eldiven takmam lazım. Bir şey sakin ol.
Eldiven sende al.
Bekle.
İçinde.
Nerede?
Burada.
Hı. Yok.
Ne işte?
Bundan kimse rahatsız etmiyoruz. Araba burada kapanıyor.
Kızla arasında.
Tamam.
Sen gidelim. Çok korkuyorum.
Başkomiserim, zanlıyı bulamadık. Ne yapmamız lazım ya? Sen rahat ol, Aylime şimdi bir telsizden söyler kim olduğunu. Hemen buluruz.
45-40'tan merkeze, olay yerine çok yakınız, tamam.
Ben zili çal bakayım.
Filmin sonunda kadın ölecek.
Niye söylüyorsun? Ben izleyecektim.
Belki ölmüyor.
Aa, kocasını aldatan kadın mı?
Evet.
Ölüyor.
Yani neyse, bugün ne yaptın?
Kime?
Nasıl kimi?
Kime ne yapmış? Birisini mi bekliyordun?
Hayır, sen beni bekliyor musun?
Hayır, ben de beklemiyorum. Bu saatte kim gelecek ki?
Allah Allah.
Buyurun, kimsiniz?
Umutcan Üçüncü. Tutuklusun polis.
Ne?
Nene, ben çalışkan öldürdüm.
Komiserim ne? Ya ne yaptım?
Şerefsiz. Çalışkan şerefsiz.
Ne yaptım bir de? Memur Bey ne yaptım?
Derdini karakolda anlatırsın.
Ne yaptım ben? Ya Memur Bey ne yapıyorsunuz?
Derdini karakolda anlatırsın.
Bırakır mısınız kocamı lütfen?
Ne bırakacağım derdini?
Memur Bey ne yaptım?
Gel gel.
Niçin?
Memur Bey ne saçmalıyorsunuz ya?
Cinayette.
Lan çalışkanı öldürmüşsün.
Ya
Umutcan doğru mu?
Kalk kalk.
Al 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 al.
Kalk. Kalk. Derdini karakolda anlatırsın. Yürü. Yürü yürü yürü.
ne saçmalıyorsunuz Memur Bey? Ben evde televizyon izliyordum.
Tamam, sen burada kal.
Öldürürsün adamı.
Ya.
Yeğenime bir çay verin bakayım.
Tabii dayı.
Eyvallah dayı.
Buyur abi.
Eyvallah abi, sağ ol.
Yeğenim anlat bakayım, seni kim attı buralara? Hangi rüzgar attı? Ne oldu?
Hangi rüzgar attı bilmem dayı ama arkamdan çok kötü işler çevirdiler. Çok kötü şeyler oldu dayı.
Konular biraz derin gibi yeğenim.
En sevdiğim beni vurdu dayı. En sevdiğim kardeş dediklerim, kardeş bildiklerim vurdu beni dayı.
Çıkınca ne yapmayı planlıyorsun yeğenim?
O günü bir ben, bir de Allah bilir dayı. Çok kötü şeyler olacak.
Sen öyle kafana göre karar verme. Bunları konuşuruz, planlarız. Ama önce beni dinleyeceksin.
Bana bir yol,
Ben sana öğreteceğim, seni eğiteceğim.
bana bir yol göster dayı.
Halledeceğiz.
Umutcan üçüncü, ziyaretçiniz var.
Kimmiş?
Kardeşim gelince görürsün.
Tamam, geliyorum. Ben bir gidip geleyim, devam edelim sonra kardeş. Kayra, seni beklemiyordum.
Ne oldu? Özge'yi mi bekliyordun yoksa?
Evet, girdiğimden beri bekliyorum. Bir ömür daha beklerim gerekirse. Gelmediyse bir nedeni vardır. Neden gülüyorsun?
Çok iyi bir nedeni var. Hem de çok iyi.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Senin aşkın gözünü bu kadar mı kör etti gerçekten?
Bir şey mi oldu?
Bir şey mi oldu mu? Bu fotoğrafı görüyor musun? Anılarla Özge mercimeği fırına vereli tam 3 ay oldu.
Bana bunu nasıl yaparlar?
Bilmiyorum, çok değişik bir şekilde birden evlendiler. Emirhan'ın senin öldürmediğini biliyorum. Bu işin içinde başka bir iş var.
Ne demek istiyorsun?
Sen de karının ve arkadaşının gerçek yüzünü gör artık.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Emirhan, beni bu yaşımda tek başıma bıraktın. Şimdi burada seninle gün batımını izliyordum. Bir gün daha sensiz battı.
Az mı çekirdek çitlerdik? Şimdi hiçbir anlamı yok ki. Hala iki yüzük takıyorum. Millet bana benimle dalga geçiyor ama bunu bana sen son yıl dönümümüzde almıştın. Seni kim öldürdü bulmam lazım. Bu işin peşini bırakmayacağım.
Dayı, tahliyem geldi çattı. Kumarhane açmayı düşünüyorum. Çok param olsun istiyorum. Senin de fikrini almak istiyorum. Ne yapayım?
Vallahi yeğen iyi düşünüyorsun. Yani zamanında biz de o işlere girdik. Paranın kirli yüzü o tarafta. Ama iyi para kaldırırız. Ama namusunla yapacaksın bu işi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğen.
Aleykümselam.
Aleyküm Çakır dayı.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Gel gel.
Dayı hiç hoş gelmedin.
Ne oldu ya? Betim benzin atmış yeğen. Kim geldi?
Dayı bir arkadaş geldi. Bu kulaklar kesseydim keşke de duymasaydım bunları. Dost bildiklerim sırtımdan bıçaklamış beni. Karımla en yakın arkadaşım evlenmiş. Hem de benim çıkmamın hemen arkasından evlenmiş. Çıktığımda çok kötü şeyler olacak dayı. Çıktığımda bütün mal varlığımı geri almam lazım. Parasız pulsuz hiçbir şey yapamam onlara.
Kardeş, ben hemen hemen aynı zamanda çıkacağız buradan. Ben buradan çıktıktan sonra kumarhane açmayı düşünüyorum. Dayımın da görüşünü aldım. O da arkamızda duracak. Gel ortak olalım. Karımızı paylaşalım. Dostumuz pekişsin.
Kumar işleri güzel parası var. Yapabilir miyiz? Beni ortağın olarak alır mısın?
Yaparız. Alırım tabii. Ne demek kardeşim?
O zaman ben varım.
Her zaman.
Allah'a emanet kardeş.
Evet, sıradaki hastamız Umutcan Üçüncü. Estetik ameliyatına hazır mısın?
Merhaba canım. Şansınız bol olsun.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin tatlım.
Hoş buldum.
Merhaba beyler, şeytanınız olsun.
Merhaba. Hoş geldin ortak.
Merhaba. Merhaba. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler kızım.
Afiyet olsun efendim. Beyler teklifleri alalım.
Diğeri olursa.
Sağ olasın dayı.
Şeytanınız olsun. Bakışların daha önce tanışmış mıydık? Çok tanıdık geliyor.
Bu güzel yüzü daha önce görmüş olsam unutmazdım.
Yalnız o güzel yüzü tek hatırlayabilecek kişi benim.
Eminim daha önceden görmüş olsaydım ben de unutmazdım.
O gözleri oyarsan bir daha güzel yüzü göremezsin.
Sen Hasan Sabbah'ın hikayesini bilir misin kardeş? Belli oluyor ya.
Beyler, sakin olun. Mekanımda tatsızlık istemiyorum. Bunu da şimdilik el koyuyorum.
Mert, ortaklarını seçerken az daha dikkatli ol. Her dediğin kişi dost olmaz.
Biz dost olunmayacağını zamanında öğrendik.
Aslında haksızlık yapmış oldum. Zaten onu da çağırdım. Birazdan gelir. Ben bunu gördüm, çektim. Silah değiştirdiler. Yani asıl silahı değiştirdiler. Umutcan'ın silahını koydular oraya. O yüzden bilmiyorum yani. Ben bunları anlatmadım. Suçluyum ama dediğim gibi şu an kendimi hazır hissediyorum her şeye. Kayra da gelir zaten.
Ben bunun otopsisini inceletirim. O merminin hangi silahtan çıktığını tespit ederiz zaten. Ama sendeki kanıtları da istiyorum.
Tamam bak ben sana yine de göstereyim. Hatta atayım sen bak. Kayra hoş geldin.
Beni aramışsın.
Evet.
Ne oldu? Nihan'la alakalı bir şey mi?
Geldiğin için teşekkür ederim. Uzun zaman oldu görüşmeyeli ama ben seninle konuşmak istedim.
Bu arkadaşım Sevde bu arada, kendisi bir polis. Sen gelmeden önce de ben birkaç bir şey anlattım.
Memnun oldum Sevde ben.
Delilleri falan verdim. Ama yani Emirhan'ı Umutcan öldürmedi. Bunu bilmeni istiyorum.
Zaten Umutcan'dan ben hiçbir zaman şüphelenmedim. Bu işin içinde başka bir şey olduğunu biliyordum. Kimmiş?
Anılay ve Özge. Biliyorsun, ben bilmiyorsundur belki ama fark etmişsindir. Umutcan'a olan aşkımdan dolayı Özge'yi zaten bir kıl alıyordum. Açığını kolluyordum ve bu açığı buldum. Elimde de deliller var. Delilleri Sevde'ye verdim zaten. Özge ile Anılay yaptı hepsini. Ve ben aşkımdan dolayı sustum, yani acımdan dolayı bilmiyorum. Umutcan'ın bana bu beni görmezden gelişi, Özge'yi tercih edişi beni sinirlendirdi ve acı çekmesini istedim. Özge'den bu darbeyi yesin istedim. Ama dayanamıyorum artık. Çünkü aşkım nefretimden daha büyük.
Fatma niye sakladın bu zamana kadar? Niye? Anılay şu zamana kadar serbest kaldı. Hatta bir de Özge ile evlendi. Özge ile onlar saadet sürerken ben orada yasını çektim onların.
Biliyorum, biliyorum, zaten yediremediğim için şu an buradayım ve sana bunları anlatıyorum. Sana haksızlık yaptığımın da farkındayım. Yani Emirhan'ın öldüğünü biliyordum. Evet gördüm ama sessiz kalmayı tercih ettim. Umutcan'ın öldürmediğini biliyordum. Suçsuz yere cezasını çekti biliyorum. Hatta şaşıracağım bir şey daha söyleyeceğim. Umutcan estetik ameliyatı oldu ve şu an Berat diye biri olarak hayatımıza tekrar girmeye başladı. Aslında Berat dediğimiz Umutcan.
Bu görüntüler her şeyi açıklamaya yeter zaten.
Nasıl?
Görüntüleri sana da izletelim. Gereği yok aslında ama halledeceğiz. Bundan sonrası ben de. Ben tekrardan konuşma yapayım. Size tekrardan döneceğim. Merak etmeyin, bunu çözeceğiz. Sıkıntı yok. Bana anlattığın için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim beni dinlediğin için.
Anılay'dan şüpheleniyordum zaten.
Ben bir konuşma yapayım.
O evliliğin altında bir şey olduğunu biliyordum.
Asıl katiller Anılay Ünal ve Özge Atar. Elimde deliller var, ben merkeze geliyorum.
Aşk sandığım şey yüzünden başıma en kötü şey geldi sanmıştım. Dünyam alt üst olmuştu. Ama nereden bilirdim dünyamın altının üstünden daha güzel olduğunu? Ciğerimi deliveren aşkı buldum.
İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde, kimse yok içimde.
Yüzüne bakmasam da, başımı çevirsem de, seni her gördüğüm.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle.